Allah İslam'ın sesini her tarafa ama İslam'ı doğru yaşayarak, güzel yaşayarak, güzel yansıtarak, kırmadan, dökmeden, kin, nefret, düşmanlıktan, adavetten uzak, insanların hayatına efendim riske sokacak olan şeyler söylemeden temiz bir hayat yaşamaya çalışalım. Dünya hepimize yetiyor. Allah dileseydi herkesi bir din üzerine yaratır ve robot gibi kalk yat, kalk yat diye yaratırdı. Allah istedi ki aklımızla varalım, aklımızla bulalım onu ve kendini ahirete gösterecek şekilde bizi yarattı. Dünya onu görmeden ona iman etmek. Acıya, ağrıya, sevince, üzüntüyü göremeden yaşadığınız gibi. Bana acıyı gösteremezsiniz, sevinci gösteremezsiniz. Ağrıyı dahi gösteremezsiniz. Sadece ağrıyan bölgeyi gösterebilirsiniz. Allah da kendini öteki alemde cennetin en büyük nimeti Allah'ı görmektir. Evet, isteklerin kabulü için okunması tavsiye edilen dua şu duayı bol bol okuyun. Her türlü övgüye layık olan ancak Allah'tır. O Allah ki bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ondan başka yaratıcı yoktur. O ne güzel bir vekildir. Ben Allah'ı uluhiyet, yücelik, ululuk makamına yakışmayan tüm sıfatlardan tenzih ederim. Ayırırım yani. Ve ona hamd ederim. Allah'ım, şüphe yok ki güç, kuvvet ve kudret sadece sadece senin elindedir. Ne güzel bir dua. Şimdi bu duanın vereceği rahatlığı kim verebilir size? Gecenin bir yarısında bir yerdesin. Önünde içeceklerin var. Helal veya haram. Yani ayırmadan söylüyorum. Meyven var. Güzel bir hayatın var. Tek başınasın. Bütün her şey elinin altında. Paran var, pulun var, mevkin var, makamın var. Ama Allah'tan uzaksın. Sen fakirlerin fakirisin. Çünkü bir güvencen yok. Senin bütün hayatın, bütün varlığın, bütün efendim geleceğin bir ip gibi bağlı, ölümle aranda bir ip var. İp kesildiği anda her şey bitiyor. Senin nazarında. Ama başlıyor yeni baştan bizim nazarımızda.
O zaman gecenin o karanlığında elini aç. Allah de. Seni arıyorum ya Rabbi. Hani ey bilinmez meçhul diyor. Hayır, bilinen malum. Seni arıyorum. Her hücremle sana iman ettim. Her hücremle sana itikad ettim. Sana sığındım. Senden gayrisinden sığındım. Sana hamd ettim. Hamdim hamde belki muhtaç. Tövbemin tövbeme muhtaç olduğu gibi. Sen ne güzel vekilsin ya Rabbi. Ni'mel Mevla ve ni'men nasir. Gufranek. Onun için ne diyor? 3 defa estağfirullah de. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Sonra de ki Allahümme ente selam ve minke selam. Selam sensin, selamet sendendir de ve geç yürü diyor. Hocam ama başkasına küfür ettim, hakaret ettim, zulmettim, hakkını yedim, hukukunu yedim. Arkadaş ondan vazgeçeceksin. Tövbe edeceksin. Ben sana dedim samimi bir tövbe ile Allah'a yönel. Kimse yokken o var. Herkes kapıyı kapatmışken o var. Bütün kapılar sürgülendiğinde onun kapısı kapanmadı. Kıyamete kadar kapanmayacak. Allah'tan gayrisine mi sığınıyorsun? Allah'ın gayrisinden gittin. Bütün kapılar kapalı. Allah'a sığın, peygambere sığın, kitaba sığın, mahşere sığın. Bil ki Allah seni her türlü şerden koruyan yegane kudret ve kuvvet sahibi Allah'tır. Mevlam bizi bu imanla itikad eden, bu imanla Allah'a yönelen, bu imanla hakikati bulanlardan eylesin. Allah tövbelerimizi kabul eylesin. Efendim bugün de pazar programımızın sonuna doğru geldik. Mevlam programımızın hayırlara vesile olmasını nasip eylesin inşallah. Efendim tabii kedimiz yine burada taciz etmeye devam ediyor. Bu sefer kameramanların mikrofonlarına, evet, makineyi ele geçirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ben idare edeyim diyor kanalı bundan sonra. Evet. Sempatik bu hayvanlar tabii ki. Arkadaşlar idare etmeye çalışın program bitinceye kadar. Efendim programın sonuna <laughs> geldik. Perşembe akşamı 00.20'de beraberiz. İnşallah Rabbim dilerse 00.20'de beraberiz. Lütfen birbirimize dua edelim. Hepimizin duaya ihtiyacı var. Duaya ihtiyacı olmayan hiçbir Allah'ın kulu yoktur. Sizi seviyoruz. Ekibimiz adına sevgiler sunuyoruz. Perşembe akşamları 00.20'de, Cuma sabahı 8.30'da, Pazar günü saat 11'de 10'da buradayız, huzurunuzdayız. Her şey gönlünüzce olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun derken Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Nihat Hatipoğlu Instagram hesabımdan beni bulun ve bana mesajlarınızı atın. Allah yar yardımcınız olsun efendim.